Abi son kağıdı buldum ben.
Çok aradın mı lan?
Mektebi olsa bu Merat'ın git oku diyeceğiz ama yok.
Üç eldir ya.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
İyi günler.
İki saattir çifte gidiyorum ya.
Daha çok gidersin, bekle bakalım.
Aklını öperim ya.
Bak şimdi.
Bakar mısınız?
Atılır mı o?
Git başımdan ya.
Yuh.
Bakar mısınız? Bir çay lütfen.
Hmm. Bey babaya bir çay çek.
Ahan da okey böyle atılır.
Ne yaptın abi ya?
Almayın bu ballıyı kahveye ya.
Bu bal, sen de bal böceği.
Gitme.
Ercan, çayla bizi oğlum ya.
Tamam. Tazeleyeyim mi bey baba?
Hayır, teşekkür ederim.
Ercan hadi ya.
Yavaş be. Kaçırttınız amcayı. Bir kitap okutmadınız adama.
Kitap okuyan kütüphaneye gider hoca. Burası kahve kahve.
Hayriye? Hayriye ne oldu?
Şevket'e izin vereceksin Ali Rıza.
Bak, bak, bak kadın boşanmış. Şevket yüzünden. Şimdi o kadını ortada bırakmak yakışır mı bize? Ayıptır, günahtır. Gel, kır şu inadını. Oğlumuzun hatasını telafi edelim.
Boş konuşuyorsun Hayriye. Boş.
Hiç mi acımıyorsun? Görmüyor musun halini? Gözümüzün önünde muma döndü, eriyor. Kendimi öldüreceğim diyor. Buna izin veremem Ali Rıza Bey. Göz göre göre çocuğumu sana öldürtmem.
Peki o zaman. Ben aradan çekileyim, alıp başımı gideyim. Sen de evlendir oğlunu.
Nereye gidecekmişsin? Bunca yükü benim üzerime yıkıp kaçacak mısın? Nedir bu ya, nedir bu inat? Yeter artık. Senin bu fikri sabitliğin canıma yetti.
İyi ya işte. Kurtulursunuz benden.
Buyurun.
Bakıyorum öyle. Bir zamanlar burayı ben tutmak istemiştim de.
Ya.
Yani öyle bir teşebbüste bulunmuştum. Olmadı. Sizin kısmetinizmiş.
Esnafın dediğine göre çok uzun zaman boş kalmış. Ben de yeni açtım sayılır. Üç ay oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Aslında niyetim yoktu ama emekli olunca sıkıldım ev. Çocuklar baba sana oyalanacak bir şey lazım dediler. Sağ olsunlar el ele verip bana burayı tuttular.
Çok güzel.
İyi de oldu. Vakit geçiyor. Bir işe yarıyorum diyor. E üç beşte bir şeyler geliyor çok şükür. Allah evlatlarımdan razı olsun deyip oturuyorum ben de burada.
Ne mutlu size.
Çok şükür.
Neyse. Size iyi günler. Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun. İyi günler.